Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahipten yepyeni bir Minecraft'ta The Bridge'de troll videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Trollümüz de şu: en baştan yeniliyormuş gibi yapıp sonradan yeneceğiz. Fakat şöyle bir şey olacak. Biz ona ez yazacağız. Değsene, dokunsana filan böyle. Yani kışkırtıcı şeyler yazacağım arkadaşlar. Sonra o da büyük bir ihtimalle sinirlenip bana cevap verecek. 4-0 veya 3-0 iken ben geri dönüş yapacağım. Bir comeback atacağım. Hemen onu yeneceğim. Bakalım tepkisi ne olacak, göreceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk kurbanımızın adı Uncon Hex'miş. Hemen bakıyoruz. İlk killimi aldım. Şimdi arkadaşlar şuraya gidip öleceğim. Arkadaşlar çocuk biraz kötü oynuyor, evet. Onun yüzünden öldürürdüm yoksa oradan gördüğünüz gibi canı falan kaldı. Bayağı kötü oynuyor. Adamı istemsizce öldürdüm. Aa, arkamdan gelmiş. Şu an ben ondan kötü oynuyorum, o benden kötü oynuyor. Kötü oynuyor dediğim ki bir de kötü olacağım yani. Abi bırakayım da gol atsın. Yolu bozmadan gol at lütfen. Yolu bozmanı istemiyorum. Şuradan atlıyormuş gibi yapacağım. O kadar tutturamayayım da korkmasın. Okum yok. Okum yok. Ez yazdım. Kışkırtmamız başladı. Cevap vermedi. Bakalım ne olacak. Şu an videoyu hızlandırabilirim arkadaşlar. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Onu söylemiş olayım. Kolaysın VS'den. Kaçıyorsun. Hemen şöyle yapalım. Gelirsin biraz. Gerçekten de arkadaş biraz kötü yani. Oynamayı bilmiyor galiba. Yeni başlamış. Şöyle bir şey yapalım ona. Şöyle. Ez. Kamilsin sen. Aa. Vuramıyorum ben. Ne kadar adamım ya. Başlıyoruz.
<laughs> Benzer mesajları çok sık kullanıyorsun diyor.
Ezsin sen. Aa, klavyeyi göremiyorum. Heh, tamam. Sen eşittir noob.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bir sesimi kısmak zorunda kaldım. Şimdi DSN yazacağım. DSN. Bakalım ne diyecek. Arkamda mısın? Ya bu part olmadı galiba arkadaşlar. Çünkü adam hiç kışkırmıyor, umurunda değil. Essin, değsene, dokunsana, velet yazayım. Bakalım arkadaşlar, birazcık keseyim şöyle. Ne olacak? Ben de merak ediyorum. Abi adam kışkırmıyor. Arkadaşlar bence biz bunu açıklayalım. Aga KB sana kışkırtma yapıyordum. Videodasın şu anda. Kanal adı TBG1 KB ama helal olsun, hiç sinirlenmedin. Sorun yok, ben hayatta kışkırmam filan dedi herhalde. Ben bu oyunu sana salıyorum. Ben bu oyunu sana salıyorum. Kendine iyi bak. Arkadaşlar bu arada ben şu chat'e yakınlaştıracağım, haberiniz olsun daha iyi görün diye. Onun için kusura bakmayın. Yetimim kimi?
Ha. Geçmiş olsun kardeşim. Ben bir dahaki parttan devam edeceğim. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım yenebilecek miyiz? Bir dakika beklerseniz benim şunu ayarlamam gerekli. Tamamdır, ayarladım. Şimdi devam edebiliriz. S. Pff, o da bana S yazdı. S. <laughs> Noob diyor. Noob diyor arkadaşlar. Dur bir iki gol atsın da havalanmaya başlasın bari. Ez velet seni. Diyelim şöyle. Bu arada arkadaşlar şakasını diyorum yani sonunda açıklayacağım. 4-0 iken. Şöyle şuraları kırayım. Oh. Oh şöyle. Yolu temizleyeyim şöyle. Oh oh oh. Şöyle bozayım. Oh oh. Tamam. Velet S. Çok kolaysın. S. Noobsun sen. Arkadaşlar bir gol daha atsın çevirmeye başlayayım değil mi? Sonra çünkü zor oluyor. Zaten ilk gelen çocuk tamamdı. Ama bu o kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. S. Velet diyelim. Şimdi oğlum. Çok kolaysın diyelim. Hemen çeviriyorum arkadaşlar, bakalım. Ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Abi fuck. Düştüm. Neyse. 3-0 iken bırakıyorum ki arkadaşlar. 4-0'dan zor oluyor çünkü.
Ya bir gol atsa eğleneceğim. Şu an rushladığı gibi atak yapsa. Dokun mu? Dokun. Ölen sensin kardeşim yalnız. Değişsene. Aa! Neyse. Uçtuk. Püf. Dur alırız ya, alırız. Ha, oradaki alt avantajını kullandı, helal olsun. Sen değişiksin. Gerçekten şu an tryhard'a bağlamak istiyorum. Güle güle. Ezvelet. Bu arkadaş da bu videoyu izliyorsa şakasını yapıyorum. Haberi olsun. Yani gerçekten değil. Şimdi dokun diyecek ama iki canı var. Güzel. Velet. Noob. Sinirlenip çıkıyormuş bir de, düşünsenize. Adı Gabriel S. Alttan tırlar bir de sonunda. Bunları unutmayayım ki. Yeneceğim arkadaşlar. Yenmeyeceğim ya da 4-0 iken bırakabilirim. AFK mısın? Yok değil. Altına yeme sesini duydum. Ha ha. Ha ha ha. Ne kadar kolay. Bakalım tepkisi ne olacak? Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın daha fazla gelmesi için. Şu anda GPS'e abanmıyorum. Yani abanırsam bakayım kaç yapacağım. 12 falan yapıyorum işte. Çok da abanmadım açıkçası. Orta seviye tıkladım. 10 yapayım şöyle. Aa, adam yeni başlıyor galiba. Aşağı düşerken vurdu ve beni de öldürdü yani. Helal olsun. Şöyle troll videoda bu kadar çok modum düşük gibi konuşuyorum da aslında hiç modum düşük değil. Şu an çok eğleniyorum. Ha ha ha. Kolaysın. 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 Gel de sana ben bir Day. Oh. Ne oldu lan? Ne oldu? Ten. Arkadaş ten yiyor. Kan K K B. Sana kışkırtma yaptım. TBG1 kanalında izlersin. Sen kazan bu oyunu da. Ne kadar sinirlenebilirsin test ettim. Hadi go. Bu arkadaş güzel oldu. Yok. Ben 3. parta geçeceğim. BB slash lobby. Evet arkadaşlar, 4. partımıza devam ediyoruz ve bu part son partımız olsun lütfen. Hemen adamımız geldi. Hemen şimdi arkadaşlar noob'muşum gibi taklit. S ha ha. Yazalım şöyle. Kesin bu çok sinir olacak ya. Kesin ya. Dur dur. Şu yaptığı yolu şöyle. Şöyle. Arkadaşlar adamı iyice delirtmeye çalışacağım. SVS'den kaçıyorum falan yazıyorum şu anda, görüyorsunuz. Bakalım ne yapacak. Şöyle rekt diyorum ben. O rekt. Kolaysın. Arkadaşlar S. Şu an delirtmeye çalışıyorum ama DSN bana yazdı sadece. Bakalım başka neler yazacak. Pek de bir şey yazacağını düşünmüyorum yani. Bırakalım bir gol daha atsın bence ben bunu, çünkü ben de bir gol atayım. İlk golümü atayım şöyle. Oo. Tekrar yok. İnsan 3-5 yapar. S. Neyse başlayalım. Oo, arkadaş küfür etmeye başladı. İşler değişti kanka o zaman. Kanka işler çok değişir yalnız.
Hop! Bir dakika. Müzik değişsin.
Sen küfür edersen.
Bu müzik nasıl? Ya en başından beri bunu dinliyorsunuz. Bence başka bir müzik koyayım. Dur. Bu da bunu dinleyin. Umarım beğenirsiniz. Evet, işte tam da aradığım müzik buydu, biliyor musunuz? Neyse. Videoyu bundan sonra kesmeyeceğim. Hadi iyi seyirler. Bu arada videoya like atmayı unutmayın.
Jitter King gelir. Hop. Tactical King de gelir. Ciddiyim arkadaşlar bu arada. S. Kudur. Kudur yazalım şöyle. Bakalım tepkisi ne olacak. Sonda yine açıklayacağım. Açıklamama izin vermezse parti falan atarım. Gel. Ez. Allah. Yazalım şöyle. Arkadaş çok şey ya. Agresif birine benziyor. Ondan da faydalanıyoruz kardeşim, kusura bakma. Ha ha ha. Kudur. Şöyle yazalım. Allah be, vuramadım. Sen ne kadar da ballısın öyle.
Şu anda pek fazla abanmıyorum arkadaşlar. Abanmama gerek yok, zaten yeniyoruz. Ben abanmama gerek olan yerlerde abanırım arkadaşlar cidden, haberiniz olsun. Yani Kadir bu kadar az GPS yapıyor, TBG1 noob'tur lan, GPS'i onunla falan filan demeyin yani. Atsın hadi, bir şey olmaz. Evet, yazalım hemen şöyle. Kudurtmak için elimden geleni yapıyorum. Mala bak ya. Kanka bak. Beni sinirlendirme bak. Bak. Küfür yok. Dur. Başlamam lazım arkadaşlar. Bu arkadaş gol atamamalı. Al. Şuradaki şu deliği kapat. S. Abi altın elma yemeliydim ya. Şu anda gerçekten oyuna odaklandım arkadaşlar. Onun için susuyorum zaten, fark ettiyseniz fazla konuşmuyorum. Konuştuğum zaman çünkü odak kayboluyor yani. Bu arada arkadaş da makro olabilir, şüphelendim ama olsun ya, sıkıntı yok. Yeneriz. Abi adam iyi vuruyor. Gerçekten iyi vuruyor. Şaka yapmıyorum. Of, aldım be. Dördüncü golümü de açayım, atayım mı, açıklayacağım bu arada. Kank ben sana dur. Arkadaşlar bu part hiç eğlenceli olmadı, farkındayım. Arkadaş kanser çıktı, bunu da biliyorum.
Salak, yemin ediyorum bu salak.
Zaten oyunu ona salacaktım. İstesem yenebilirdim, bunu da biliyorum. Ama ne yapalım artık, eğlence şeyi de düşük bir olan bir insanmış. Yani fazla eğlenmek de istemiyormuş. Açık konuşayım size. Bu arada videoyu da burada başlattım. <laughs> Neyse. Ne yapalım? Artık son partımıza da o geldi. İkinci parttaki güzeldi. İkinci partımızdaki adam çok iyiydi. Eğlenceli bir adamdı. İyilikle karşıladı falan. İlki de güzeldi ama ilki birazcık sıkıcı geçmiş olabilir. Yetimim dedi arkadaş. Çok geçmiş olsun. Allah sabır versin diyelim. Bir de şu son parttaki hakkında pek düşüncem yok yani, ne diyeyim arkadaşlar, o da öyle bir insan kişiliği o. Yapacağımız bir şey yok. Çok sinirlendi ama belli <laughs> oldu. Sinirlendirmeyi başarabildik. Bir kişiyi sinirlendirdik. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Zaten ona salacaktım. İstesem orada da kesebilirdim fakat kesmedim. Olsun yine de. Helal diyelim. Maçını kazansın. Zaten 11K puanı var. Puana ihtiyacı var. Demek ki puan kasıyor. Neyse, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.